Aziz Yıldırım Ali Koç'a kimi önerdi?
Siz daha güzel bir şey istediniz. Yerliye yabancıya takılmıyoruz. İyiler maç yönetsin. İyi gelecek işte.
Cuesta Fenerbahçe'ye öneriliyor. Fenerbahçe değerlendirmeyi yapıyor ve Fenerbahçe oyuncunun
Verratti'yi Aziz Yıldırım'ın önerdiği, Verratti'yi mutlaka alın dediğini söyleyebilirim.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Federasyonun yabancı hakemde tek eksiği ne? Mesut Özil, İsmail Kartal'la görüşeceğiz dedi mi, demedi mi? Derbinin hakemi Vincic doğru isim mi? Aziz Yıldırım Ali Koç'a kimi önerdi? Fenerbahçe Cuesta'yı neden istemedi ve kolaj başlıyor. Türkiye Futbol Federasyonu derbide yabancı hakem kararı aldı ve Galatasaray-Fenerbahçe maçını Vincic yönetecek. Galatasaray'ın çekimser kaldığı bu süreçte Futbol Federasyonu kararını bu yönde verdi. Süreci Murat Aşık yorumladı.
Yok kulübe soracağım. Yazılı teklif alacağım. Ya sana ne, sen amirsen raconu kesersin. Racona uymak istemeyen mi var? Fenerbahçe nasıl dedi? Yabancı var getirmiyorsunuz, Türkiye Kupası'na çıkmıyoruz demedi mi? Galatasaray'da raconu kessin. Yabancı orta hakem geliyorsa çıkmıyoruz maça desin.
Ne dedi? Otorite benim dedi.
Şöyle dedi, tam olarak söyleyeyim istiyorsan.
Süreci de bir özetlemiş oluruz.
Dinlemeyen varsa yönetim kurulunda biz bunu konuştuk. Yönetim kurulu arkadaşlarım konuda yetkiyi bana verdiler dedi. Bu benim kararım diyor yani aslında tek başıma. Yani yetki benim olduğu için ben veriyorum kararı dedi. Üst düzeyde bir hakem getireceğiz. Salı günü yazışmalarını yaptık dedi. Yani dün yazışmalarını da yaptık dedi. Kimsenin üzerine tartışmayacağı bir yabancı hakem, orta hakem ki çok geç kalınmış bir karar verdi federasyon. Sayın Hacıosmanoğlu'na teşekkür ederim bu kararı verdiği için. Belki bir belki iki önceki federasyonun yapması gereken bir şey yaptı. Hakemdir, hata yapacak bu arada. Hatasız kul yok, o da hata yapacak. Ama hatasının arkasında bir şey aranmayacak. Onu söylüyoruz. Bu maçı yönetecek hakemin belki hakemlik kariyeri bitecekti. Daha ileri gidiyorum. Bu maçı kötü yönetecek, hatalı kararlara imza atacak bir hakem bu federasyonu da götürecekti yanında. Ben bunu söylemiştim. Bence en doğrusunu yaptı. Sayın Başkan da tabii kendini de düşünecek bunun içinde. Ülke futbolunu da düşünecek. Ben %100 destekliyorum. Sadece ilk düğmeyi yanlış iliklediğini söylüyorum. Aynen. Geçen haftaki açıklamanın şu olması gerekirdi. Önümüzdeki hafta oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisini maçın öneminden dolayı Türk hakemlerimizi koruma altına almak adına, onları bu sert futbol ikliminden uzak tutmak adına dünyada geçerli kabul edilmiş işte top 5 mi top 10 hakemden mi birine yönettireceğim deseydi bence bugün hiç buralar konuşulmuyordu bile.
Mesut Özil, Vav TV'de katıldığı programda Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılması sürecinde İsmail Kartal hakkında burada çok açık ve net söylüyorum. İsmail Kartal'la görüşeceğiz dedi mi, demedi mi? Aydın Cingöz yaşananları anlattı.
Başından sonuna hızlıca anlatalım. Şimdi Mesut Özil'in bu sözlerini duyduk. Hatta biz o Mesut Özil'in sözleri sonrası radara da Mesut Özil'i almıştık hatta. Programı hazırladık. Sonra öğlen saatlerinde bir baktım bir haber. Bu kısım yalan. Fenerbahçe bazı Fenerbahçe hesaplarından yayılıyor. Bu kısım yalan. Mesut Özil'e yapay zeka marifetiyle bu söyletilmiş, servis edilmiş gibi çıktı. Ben de hatta yayınlamamıştık. Ulan dedim iyi ki yayınlamamışız.
Bir de insanın aklına böyle bir şey de gelmiyor tabii yani nasıl olur kalkıp da böyle bir şey birisi yapacak, servis edecek falan. Ben ilk planda ne olur ne olmaz diye hatta o bölümü çıkardım. Sonra çok merak ettim hakikaten bu var mı yok mu diye sorduk soruşturduk. Olay şöyle oluyor, anlatayım. Bu vav TV Turkuaz grubunun dini kanalı. İşte burada gençlerle soru cevap yapıyorlar. Hatta daha ötesi Mesut Özil oraya giderken hani ben dini sorulara yanıt vereyim diye gitmiş. Sonra konu futbola dönüyor. Olabilir. Yani böyle hassasiyetleri de olabilir. Hatta A Spor muhabiri oraya gidiyor. Yani nasıl olsa Mesut Özil geliyor ya işte Fenerbahçe'nin durumu, Galatasaray'ın durumu ne diyorsun diye bir demeç almak istemişler. O da ya işte ben futbol konuşmak istemiyorum falan diye de yayından önce bunu söylüyor. Sonra yayında bu soruluyor. Fenerbahçe'den ayrılık süreci. Ondan sonra işte orada öyle şeyler oldu, böyle şeyler oldu. Burada sadece sorumlu ben değilim. O İsmail Kartal'la da görüşeceğiz diyor. Çünkü İsmail Kartal onu kadro dışı bırakmıştı. Kadro dışı bırakılması sebebini de söyleyeyim. Keşke o gün de bugün çıkıp anlatsaydı. Görüşeceğiz dediği konuyu da bence anlatsın. Bir maçta İsmail Kartal onu oyundan çıkarıyor. Sonra İsmail Kartal'ın anasına küfrediyor. Almanca ediyor. İsmail Kartal'ın yardımcılarından bir tanesi bunu duyuyor. İsmail Hoca'ya söylüyor. İsmail Kartal da Ozan Ali Koç'a gidiyor. Ozan Tufan'la birlikte kadro dışı bırakılan isimlerden biriydi. Yani olay böyle ama konu şu. Şimdi Mesut Özil bu sözü söylüyor. Yayında bu sözü söylüyor. Sonrasında bu sözü kesit olarak paylaşıyor vav TV. Sonra bu gündem olunca rica ediyor. Diyor ki bunu diyor çıkaralım diyor. Bu kısmı çıkaralım diyor. Hatta videonun montajına da bakıldığında o bölümün çıkarıldığı görülüyor. Daha bombası şu. Bunu Mesut Özil'in kendisi doğrudan yaptı demiyorum. Yanındaki yardımcıları, işi organize edenler şunu yapıyorlar. Başka bunu kim yapacak yani? Bunun böyle bir şeyin olmadığı, yapay zeka ile yapılıp Mesut'u itibarsızlaştırmak üzere bu şekilde servis edildiğini ne dair bir çalışma yapıp sosyal medya üzerinden böyle bir şey yok. Bu yapay zeka ile yapılmıştır diye bir de insanları kandıran, yani maalesef hem yalan var, aynı zamanda korkaklık da olduğunu söyleyelim. Olay budur. Yani Mesut Özil bu sözü söylüyor. Canlı yayında bunu söylüyor. İsmail Kartal'la görüşeceğiz diye. Sonra kesitte paylaşılmasından rahatsız olunuyor. Olabilir. Ben buna da bir şey demiyorum. Ama arkasından kalkıp da yok böyle bir şey söylemedi. Bunu yapay zeka ile yaptılar. Mesut Özil'i itibarsızlaştırmak için yaptılar deyip bu videoyu çeşitli sosyal medya hesapları üzerinden servis etmek işi başka tarafa taşıyor. Hatta ben bazı özellikle şeyin üzerine de gittim. Yani hangi bazı sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Ondan sonra ben bazılarına da sordum. Bu dedim size nasıl geldi? Bir yerden çıktı bu. Mesut Özil kanadından bir yerden bu video çıktı. Size nasıl geldi diye sordum.
Biz de sağda solda gördük dediler. Onların söylediğini söylüyorum ama günün sonunda olay şudur. Mesut Özil bu sözü söylüyor. Sonra bunlar rahatsızlık duyuyor. Kaldırılmasını rica ediyor kesitlerden. Program bölümlerinde de bu bölüm kaldırılmış. Montajda da zaten anlaşılıyor. Olabilir. Dünyanın sonu da değil. Ama böyle bir şey söylemedi, bu yalandır diye o servisi yapan Mesut Özil'e daha büyük zarar verdiğini, gerçeği tahrip ettiklerini, hem yalan var ortada hem de korkaklık var. Bunu da belirtmiş olalım.
Fenerbahçe'de ikinci Ali Koç ve Aziz Yıldırım buluşması yakın zamanda gerçekleşecek. İkinci buluşma ne zaman olacak? Ve Aziz Yıldırım Ali Koç'a transfer konusunda hangi isim önerisini yaptı? Tüm detayları İrfan 25 anlattı.
Ali Koç ve Aziz Yıldırım görüşmesi ne zaman gerçekleşiyor?
Derbiden sonra gerçekleşmesini bekliyorum. Yani derbiden önce olmaz ama Galatasaray derbisinden sonra Sayın Başkan Ali Koç'la Sayın Aziz Yıldırım'ın tekrar bir araya geleceğini düşünüyorum.
Önce olmaz mı?
Bu görüşme, ilk görüşme gerçekten olumlu geçmişti. O ilk görüşmede Sayın Başkan Aziz Yıldırım da Ali Koç arasında bir beraberlik mesajı vermişti. Sayın Aziz Yıldırım hangi mevkilere transfer yapılmasına dair, yani hangi mevkilere transfer yapılması konusunda dair görüşlerini belirtti. Hangi bazı mevkilere futbolcu, hangi futbolcu isimleri söyledi ki söylediği isimlerden bir tanesi transfer edildi.
Skriniar.
Skriniar. Zaten Sayın Ali Koç da ifade etti. Skriniar'ı ne olursa olun alın, Galatasaray'ı bırakmayın dediğini söyledi Sayın Aziz Yıldırım'ın. Hatta başka isimler de söylemiş, onu söyleyeyim. Yani sadece savunma anlamında değil, orta sahaya da hangi mevkiye de transfer aslında biliyoruz ama onu daha sonra söyleriz aslında, onu söyleyeyim.
Biliyor musun hangi oyuncular alındı? Söylesene. Bir tane. Bir isim ver yani.
Şöyle söyleyeyim, Varetti ismi gündemde ve Verratti'yi Sayın Aziz Yıldırım'ın önerdiği, Verratti'yi mutlaka alın dediğini söyleyebilirim.
Verratti mi Varetti? Verratti.
Aslında bu bilgi de <laughs> hani şöyle söyleyeyim, buraya özel. Bu da ilk defa belki buraya, bu da ilk defa burada söylenecek.
Olsun. Teşekkür ederiz abi.
Verratti ismini Sayın Aziz Yıldırım söylüyor. Bu görüşmede bir isim gündeme geliyor. Çünkü merkez orta sahada Fenerbahçe'nin daha hareketli, özellikle hem savunmaya hem hücuma katkı sağlayacak bir isim olması gerektiğini söylüyor ve Verratti ismi burada gündeme geliyor. Yine şöyle söyleyeyim, statla ilgili proje gündeme geliyor. Sayın Nihat Özbağ hazırlamıştı biliyorsun projeyi. Bu projeyle ilgili Sayın Aziz Yıldırım kendisine de veriyor ve işte hazırlanmış bir proje var. Eğer bu projeyi gerçekleştirmek istiyorlarsa her türlü desteği vereceklerini iletiyor. Çok güzel bir görüşme gerçekleşmişti ilk görüşme. Ben ikinci görüşmenin de bu yönde olacağını derbiden sonra olması bekliyorum.
Derbiden sonra bekliyorsun.
Çünkü yani bir derbi var. Derbi öncesi olur mu? Olabilir ama benim beklentim derbi sonrası. Çünkü her iki başkanın da müsait olacağı bir ortam. Yine Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun da olacağı ve onun da bu görüşmenin gerçekleşmesi yönünde Adım atarak bu iki başkanın da müsait olacağı bir durumda bu görüşme gerçekleşecek. Ama en kısa sürede bu görüşmenin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü bu iki camianın önemli iki isminin bir araya gelmesi, camiadaki birlik beraberlik mesajı verilmesi Fenerbahçe'nin dışarıya daha güçlü bir fotoğraf vermesine neden oluyor.
Galatasaray-Fenerbahçe maçına Slavko Vincic'in atanması sonrası Slovak hakem hakkında Galatasaray cephesinden hakem hakkında ortaya bir sürü iddia atıldı. Bu iddiaları ve Galatasaray'ın propagandasını Murat Aşık yorumladı.
Galatasaray tarafı birkaç gün boyunca şunu söyleyecek. Ali Koç istedi, siz getirdiniz.
Şimdi Galatasaray'ın yeni hazır... O var zaten. O şu anda başladı. Siz de istediniz. Siz istemediniz mi? Siz hatta şunu da siz daha güzel bir şey istediniz. Yerliye yabancıya takılmıyoruz. İyiler maç yönetsin. İyi gelecek işte. Aslında sizin de istediğiniz olacak. Ama Galatasaray bu abi. Galatasaray geçen sene biliyorsun kısa süreler arasıyla önce biz bu federasyonu daha yeni seçtik dedi. Sonra tarihin en kötü federasyonu istifa etsin dedi. Sonra tekrar kararını değiştirdi. Önce yabancı var istedi. Sonra bu yabancı var olmuyor dedi. İyisi olsun dedi. Yani Galatasaray'ın benim için gerçekten ne dediğinin kusura bakmasın önemi yok. Çünkü değişiyor sürekli. Bir kararda sabit kalamıyorlar ya. Ama bir karar şu son dediklerinden yola çıkıyorum abi. Biz Okan Buruk da uzaydan bile gelse fark etmez demiş. Uzaydan da değil dünyadan geliyor. Bizim nesilden geliyor yani uzaylı gelmeyecek. Bizim nesilden iyi istiyorlar, iyisi gelecek. Tamam iki tarafta istiyor. Şimdi yeni dedikodusu var Galatasaray'ın. Slavko Vincic gelecekmiş efendim. Hakem de atadılar. Onu da buradan hakkını vereyim. Hem de aynı kurumdayız. Sevgili Tahir Kum ilk olarak söyledi. Ya tweet attı ya söyledi. Yani derbi büyük ihtimalle Slavko Vincic yönetecekti. Adam <laughs> şeyle gitti. Yabancı hakem falan demedi. Üzerine de Ömer Faruk Ünal. Yani bu bence hakem işlerinde kulak kabartmamız gereken iki tane otorite. Neymiş efendim? Slavko Vincic Sloven. Ceferin UEFA Başkanı Sloven. Ali Koç da Ceferin yakın. Evet. Hatta Acun Ilıcalı Maribor kulübünü satın alırken Ceferin aracı olmuş. Ceferin için almış. O yüzden de Slavko Vincic gelip maçı Fenerbahçe lehine hatalarla tamamlayacakmış. Abi buradan bu senaryoyu yazan Galatasaraylı arkadaşlarıma, biliyorsun ülkemizde işsizlik var, para kazanmak çok zor. Geçim sıkıntısı yaşıyoruz. Abi siz bence bu işleri bırakın. Gidin Netflix'e senaryo yazın. Çok daha fazla para kazanırsınız. Yani böyle bir ağ ya da çok fazla dizi izliyorsunuz. Hayatı dizi gibi zannediyorsunuz. Ya bak. Şimdi Slavko Vincic'ten gidelim. 2024 Şampiyonlar Ligi finalini yönetmiş. Avrupa Şampiyonası'nda 3 çeyrek finalde görev almış. Orta hakem ve yardımcı hakem olarak. 2022 Avrupa Ligi finalini yönetmiş. Daha önce bir Avrupa Ligi finali daha yönetmiş. 2021'de galiba ya da 20'de. Sayısız bu sene 6 ya da bu akşamla beraber 7. Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyor. Hepsini geç, Yunanistan'da bu sezon Ocak ayında oynanan Panathinaikos Olympiakos derbisini yönetmiş. Yani bizimkine yakın sıcaklıkta bir maç. Ya bu adam niye gelip mesela burada kötü maç yönetsin ki? Ruh hastası mı bu adam? Ya bir kariyer var ortada. Vay efendim zamanında bir operasyonda gözaltına alınmış. Fuhuş ve uyuşturucu. Alınmış. Ne olmuş? Ceza almış mı? Hayır. 26 erkek 9 kadın. Yani bir şey alınmış, serbest bırakılmış.
Ya da alındıktan sonra bu saydığım maçları o olaydan sonra yönetmiş. Yani neyi araklıyoruz?
Ya bir de ayrı, yani şöyle yani bunun saha içiyle ne alakası?
Hayır, bir de şu yakın zamanda olmamış ki. Adam bundan sonra bir daha söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi geçen seneki finali yönetmiş ya. Real Madrid Dortmund finalini. Yöneten hakem. Bunu da beğenmedik. Bunların mantığına göre bizim öyle bir senaryo yazma merakımız olmadığı için bizim de şöyle dememiz lazım. Atıyorum belki de federasyonumuz Fransız hakem Clement Turpin'i atacak mesela. Onunla yazıştı gelecek. Şunu mu diyelim abi? Galatasaray Lisesi Fransızca eğitim veriyor. Fransa ile yakın ilişkileri var. Biz de bunu mu istemiyoruz diyelim. Ne alakası var abi? İyiyse yönetsin işte. Yani Fransız'ın iyisi gelirse gelsin yönetsin. Çok tercih etmem ama.
Ya sonuçlarını bir görelim.
Gelsin yönetsin. E abi neyin şeyi bu yangını? İki takımın da birer maçını yönetmiş. Ben bugün bir önce de yayından geldiğim için Galatasaray'ın 2020'de Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi maçını yönetmiş. Maç 0-0 tamamlanmış. Maçta ne penaltı var ne bir şey var. Sarı kartlar var. Kırmızı kart da yok. Fenerbahçe'nin de Benfica maçını yönetmiş 2018'de. Sanırım Philip Cocu senesi. Rakibe bir sarı kart, Fenerbahçe'ye 4 sarı kart göstermiş. Bu. Türk hakem takımlarıyla da geçmiş. Yani Türkiye ile alakalı herhangi bir sabıkası yok adamın sicilinde. Yani baba bu futbolun zirvesi neresi? Şampiyonlar Ligi finali değil mi? Avrupa futbolunun zirvesi Şampiyonlar Ligi finali. En çok izlenen, en çok reytingi olan, en iyi oyuncuların, en iyi hakemlerin orada olmak istediği yer orası değil mi? Orayı yönetmiş işte bu adam en son daha işte geçen Haziran ayında yani 7-8 ay önce. Niye istemiyorsunuz mesela bunu? Ben bu sorunun cevabını daha Galatasaray'dan alamadım. Fenerbahçe'nin istediği adam olmadı. Allah Allah. Fesubhanallah kardeşim böyle bir done yok elinde.
Ya bu cevaplar maçın sonrasında verilecek.
Ya belki de çok kötü bir maç yönetecek. Belki Fenerbahçe'nin canını yakacak ben bilemem ama ben şunu demeyeceğim. Abi geldi kötü yönetti ne yapalım? Sonuçta kötü hakem değil adam yetenekli bir hakem bugün kötü yönetti maçı diyeceğiz.
Şey var mısın yani? Kötü yönetti ve Galatasaray kazandı. Buna var mısın?
Ne yapayım? Abi ne yapayım, lafımı mı yiyeyim? Yabancı istedik geldi yönetti kaybettik. Ne yapacağız abi? Diyecek bir şey yok yani. Hata yapacak bu arada. Bak bir daha söylüyorum hatasız kulu yok. Hakem de hata yapacak ama minimum hata yapsın. Adamı rahat bırakalım rahat. Daha adam gelmeden başladık. Koç istedi. Maribor, Ceferin. Ya bir rahat bırakalım adam gelsin yönetsin maçını.
Fenerbahçe Bankalar Birliği'nden çıkma konusunda önemli adımlar atmaya devam ediyor. Son divan kurulunda bu anlaşmadan çıkmak için yapılan ödemeler açıklandı. Peki Fenerbahçe bu yükten tam olarak ne zaman kurtulacak? İrfan 25 anlattı.
Şimdi Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği'ne 3 milyar 50 milyon TL borcu var. Ana para borcu. Fenerbahçe yıllık yani bugüne kadar Sayın Başkan Ali Koç ve Yönetim Kurulu üyeleri Bankalar Birliği yaptığı anlaşmadan dolayı 3.1 milyar TL faiz ödemesi gerçekleştirdi. Ancak bu faiz ödemesine rağmen toplam borçtan sadece 150 milyon TL'ye indiğini görüyoruz. Bu da yüksek faiz yükünden kaynaklanıyor. Eğer Fenerbahçe Bankalar Birliği'nden çıkmazsa veya çıkmazsa bu konuda bu sene ödemesi gereken rakam 1.6 milyar TL sadece faiz ödemesi var Fenerbahçe. Yani %50 faizi göz önünde bulundurduğumuzda. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin hedefi Bankalar Birliği'nden çıkmak. Bunun için de ilk etapta Fenerbahçe yönetimi sermaye artırımı gerçekleştirecek. 250 milyonluk sermaye artırımını %400 artırarak Fenerbahçe 1 milyon tavanını artırarak 1 milyon 250 1 milyar 250 1 milyon 250 bine çıkaracak.
Bu da %400 bir artırım demek. Ve bu %400 artırımla beraber sermaye tabanının artmasıyla beraber Fenerbahçe bir sermaye artırımı gerçekleştirecek ve yaklaşık 42 milyon euroluk bir şey var, hedef, bir gelir beklentisi var. Zaten bu beklentiyle beraber Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği'ne borcu 40 milyon euro seviyesine düşecek. Yine Fenerbahçe'nin biliyorsunuz bir fan token var. Ve fan token'ın tabii fan token'la bilgi sahibi olanlar daha bunda bilgilidir. Bir yakma olayı gerçekleşecek Fenerbahçe'ye ve buradan da 15 milyon euro beklentisi var, gelir beklentisi ve dolayısıyla iki hem fan token hem de sermaye tavanının artırması ve sermaye artırımıyla beraber yaklaşık 55 milyon euroluk bir borç ödemesi gerçekleşecek ve ana paradan düşecek. Ardından tabii Adidas'ta bir sponsorluk anlaşması var. Oradan da yıllık 8 milyon euro artı tabii futbolculara da ve altyapıdaki şeylere beklentisine 4 milyon euro da malzemeyle beraber yıllık 12 milyon euroluk bir anlaşma söz konusu.
10 milyon muydu? 8.
Tabii buradan gelecek gelir de yine önemli bir Bankalar Birliği'ne düşecek. Artı şu var, Fenerbahçe'nin stat isim sponsorluk görüşmeleri devam ediyor. Stat isim sponsorluk görüşmeleri için de Uzak Doğu'dan ve Uzak Asya'dan çok ciddi görüşmeler devam ediyor. Burada da beklenti yıllık 12 ile 15 milyon euro arasında bir beklenti var. Ve buradaki hedef de 10 yıllık değil. Biliyorsun Ülker'le 10 yıllık anlaşma yapılmıştı. Buradaki hedef 5 yıllık bir anlaşma yapmak ve oradan gelecek gelirlerle de Fenerbahçe zaten Bankalar Birliği'nden tamamen çıkmış olacak. Artıya geçmiş olacak. Tabii yeni sponsorluk görüşmeleri de var. Yeni sponsorluk görüşmeleri de devam ediyor. Burada tabii önümüzdeki hafta içerisinde Fenerbahçe'de bir yani önümüzdeki günlerde bir şey var. Sportif AŞ'nin Mali Genel Kurulu var. Zaten buradaki olağanüstü Genel Kurulu'ndan, Sportif AŞ'nin olağanüstü Genel Kurulu'nun ardından bu adımları yavaş yavaş Fenerbahçe atmaya başlayacak ve Bankalar Birliği'nden çıktıktan sonra da Fenerbahçe önemli bir faiz yükünden kurtulmuş olacak. Yani önemli, çünkü eğer çıkmazsa 1.6 milyar TL gibi çok ciddi bir faiz ödemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Bu anlamda da çıkış yolu, Fenerbahçe'nin çıkış yolu bu. 1,5 milyar TL'lik bir şey sermaye taban artırımıyla gerçekleştirecek. Orada ödeme yapılacak. Fan token ödemesi, oradan 15 milyon euro gelir. Stad isim sponsorluğu görüşmeler, oradanki gelirle beraber Fenerbahçe sezon sonunda, en azından sezon sonuna kadar Şeyden çıkmış olacak. Bankalar Birliği'nden çıkmış olacak.
Ara transfer dönemine ilişkin önemli bir detayla kolaja devam ediyoruz. Galatasaray'ın ara transfer döneminde kadrosuna kattığı Cuesta Fenerbahçe'ye de önerildi. Peki oyuncu Fenerbahçe'yi neden istemedi? Ayrıntıları Aydın Cingöz anlattı.
Fenerbahçe devre arasında iki tane stoper transferi yaptı. Biri Skriniar, diğeri ise Diego Carlos. Diego Carlos işte ilk maçında ya da ikinci maçında sakatlandı ama Cuesta konusu şöyle. Galatasaray Skriniar'ı aldı, alacak dendi. Kamuoyu hazırlandı ama Fenerbahçe gitti. Skriniar'ı aldı ve sonrasında Galatasaray'da özellikle bu konuda ciddi bir sıkıntı yaşandı. Yani Galatasaray bir an önce stoper bulmaya çalışıyor, ona gidiyor, buna gidiyor vesaire derken en son Cuesta'ya gidildi. Ki oyuncunun bugün oynadığı oyunda genel bir eleştiri konusu, çok yüksek bir maliyetle geldi. 8 milyon euro yanılmıyorsam bir bedel ödendi. Hatta Tahir Kun bir yayında Belçika'da yaşayan ve bu oyuncuyu iyi tanıyan bir scout'un da aslında bu oyuncuyla ilgili olarak, Cuesta ile ilgili olarak piyasa değeri 3-4 milyon euro ama 8 milyon euroya nasıl Galatasaray'a gitti diye şaşırdığını aktardığını söylemişti. Hatta yayınlardan bir tanesinde Tahir Kun bunu anlatmıştı. Şimdi devre arasında Fenerbahçe Skriniar'ı aldı. Yine aynı zamanda tabii şey ararken, stoper ararken Diego Carlos işte öneriliyor. Birkaç tane daha önerilen oyuncu var. Bu önerilen oyunculardan bir tanesi de Galatasaray'ın bugün kadrosunda bulunan Cuesta. Fenerbahçe'ye öneriliyor. Fenerbahçe değerlendirmeyi yapıyor ve Fenerbahçe oyuncunun az oynaması kendi liginde ya da işte az maç yapması sebebiyle ya da şöyle söyleyelim, Fenerbahçe oyuncuyu yeterli görmediği için bu oyuncudan gelen ya da bu oyuncu tarafından gelen teklifi reddediyor. Sonrasında konu Galatasaray'a gidiyor ve Galatasaray bu oyuncuyu alıyor.
Kolajda bu hafta başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşçakalın.